Serafim meleklerinden bir tanesi var. Burada cennet ve cehennem var. Cehennem, cennet, Hazreti İsa tahtı. Yanında Meryem ve Vaftizci Yahya var. Mimari çizimler var, evler var, konutlar var. Bu ev ve mimari çizimlerle resme müthiş bir derinlik katmış mozaik sanatçısı. Her iki tarafta gördüğümüz tavus kuşu da asaletin ve bozulmamışlığın, temizliğin simgesi olarak iki köşede duruyor. Bu pandantifte yatakta yatan bir kadın var. Bu kadın Aziz Petrus'un kayınvalidesi. Bu da oldukça hasta bir durumda. Yataktan kalkamıyor. Onun elinden tutuyor, birden iyileşiyor. Hatta kalkıp onlara bir de yiyecek hazırlıyor. Hazreti İsa sol elinde kutsal kitap var. Kutsal kitabın üzerinde şöyle yazıyor. Ey